Konya Akşehir Tarım Fuarı'nda iki tane gençle tanıştım. Şimdi size onlara da tanıtmak istiyorum. Ama bu tanıtmayı kesinlikle bir pazarlama, bir satış, bir reklam kelimesiyle örtüştürmeden dinlemenizi öneriyorum. Hatta bunu babaların, genç arkadaşların, akademisyenlerin, Tarım Bakanlığı'nda ve devlet erkanındaki insanların da özel dinlemesini istiyorum. Nedenine gelince, Kökten Agrotech firması, ürünlerini birazdan konuşacağım. Konya Çeltik gibi Eskişehir'e en yakın, Konya'ya en uzak, belki de pazar alanı daracık gibi görünen bir yerde baba, oğullar aracılığıyla küçük küçük tarımsal makineler üretmişler. Ve diyorlar ki biz sadece kendi makinemizi üretiriz, al sat yapmayız, işimiz bu diyor. Kim diyor? Arif Kökten. Arif'ciğim şimdi bana lütfen önce Kökten'i, sonra da buradaki malzemeyi bir anlatıver.
Merhabalar, ismim Arif Kökten. Biz Kökten Agrotech olarak 45 yılı aşkındır tarım makineleri ve ekipmanları üretmeye devam ediyoruz. Bu işe 45 yıl önce babam başlamıştı. Sonra biz de bunun üzerine eğitimler alarak, kendim kimya mühendisiyim bizzat, kardeşim de ziraat mühendisi. Eğitimler sonucunda işi devralma ve bu işe dahil olma kapsamında birlikte yol alıyoruz.
Normal şartlar altında Çeltik küçük bir yerdi. İkiniz de biri ziraat mühendisi, biri de uluslararası arenada kimya, belki de makine ya da başka bölümde okumuş insanlarsınız. Niye geri dönüp Çeltik gibi yerde üretim yapmayı sürdürüyorsun da büyük büyük firmalarda gidip CEO olmadın?
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Bundan bir yıl aşkın süre önce Almanya'da master eğitimi alıyordum. Çok da iyi bir seviyede, akademik olarak iyi bir seviyede eğitimim devam ediyordu. Türkiye'de burslu öğrenci olarak gitmiştim ve bir anda bırakma kararı aldım. Çünkü bir mühendis olarak ben kendi beynimin dişlilerinin çalışmadığını düşündüm ve kendimi körelttiğimi, sistemi durdurduğumu düşündüm, kendi sistemimi. Ve dedim ki ben mühendis olarak bir şeyler üretmek zorundayım. Yani bu mühendisliğin kimliğini yaratıcı olarak gösterebilmek zorundayım. Yoksa bu sadece bir ünvan olarak kalır. Ve daha sonra bırakma kararı aldım. Tabii ki ilçemiz çok küçük. Konya'nın en uzak ilçesi, hatta ilin en uzak ilçesi olarak da Konya Çeltik bilinir.
Döndükten sonra da önce kardeşimle gübre alanında, sıvı gübre alanında çalışmalar yaptık. Üniversitede bunlara yönelik de başarılarım, ödüllerim olmuştu TÜBİTAK'ta, Teknofest'te. Önce onlara odaklandık. Daha sonra da tarım ekipmanları, özellikle toprak işleme alanındaki ekipmanların geliştirilmesi, revizyonu konusunda ben devreye girdim. Önce ekipmanları projelendirdim. Projelendirdikten sonra çizimlerini tamamladıktan sonra da bakanlık tarafından zirai kredilendirmesi için başvurularda bulundum.
Buradaki bütün ürünler sana mı ait?
Evet, bütün ekipmanlar bize ait. Üretmediğimiz hiçbir ürünümüzü standımıza koymayız.
Dur orada. Sana döneceğim çünkü gübre için özel bir alan. Şimdi Cevdet Kökten'e döneceğim. Sen ne zaman mezun oldun Cevdet?
2022.
22.
22 yılında evet.
Niye başka gitmedin de kalkıp da burada abinle beraber çalışıyorsun?
Yaşadığımız ülkede biraz tarımsal alanda gübre konusunda büyük bir eksiklik olduğunu fark ettim. Nasıl bir eksiklik? Üretici ve nihai kullanıcı olarak çiftçilik de yaptığımız için insanların gübre konusunda ürettiği gübrenin tamamını çiftçiye aktaramadığını fark ettim. Aktaramadığı için de çiftçi bu konudan sürekli müzdarip oldu. Yani sonuç olarak çiftçinin cebine gireceği maddiyata baktığı için hep zarar yazdığı için aynı zamanda da bu konuda ilerleyip çiftçiye daha doğru yola ilerlemeyi yönlendirmeyi düşündük.
Şu anda sende hangi ürünler var? Ya bizzat yaptığın, yaptırdığın, falan, yaptığın ve uygulattırdığın ürünler neler?
Taban gübremiz var, yeni nesil sıvı gübremiz var. İçerisinde özel bakteri kullandığımız toprak yapısını tabii canlı bakteri.
Canlı bakteri mi? Bakteriyel yani.
Tabii ki bakteriyel. Toprak yapısını geliştiren, içerisindeki mikroorganizmaları çoğaltan ve en önemlisi zaten toprağın altında olan bir ekosistem. Bizim amacımız bunu korumaktı. Üst gübrelerimiz var. İşte ağaç grubu olarak dağılıyor, tarla grubu olarak dağılıyor, bahçe grubu olarak dağılıyor, sebze grubu olarak dağılıyor. Her sektöre, yani tarım sektörü olarak her alana hitap etmeye çalışıyoruz.
Peki. Teşekkür ediyorum. Şimdi çok yormayacağım. Beni gezdir.
Tabii ki.
İşte soldan başla ama tek tek anlat.
Tabii ki.
Gel.
Ekipmanımız çift merdaneli, buyurun.
Sağıma gel. Yok, siz değil, sen sağıma gel.
Pardon. Ekipmanımız çift merdaneli tırmık olarak bilinmekte. Bunlar kullanılan arazinin ve traktörün gücüne göre de boyutu değişmekte. Bu şaseyi tamamen bu yıl değiştirdik 2025 yılında. Şasede tamamen ST52 çelik malzeme kullanıyoruz. Özellikle darbe dayanımına önem veriyoruz. Darbe dayanımından dolayı kılcal ve mikro ve makro çatlamaları önlemek için malzemeyi çelik hale getirdik. Diş konusunda da 4140 ısıl işlemli ıslahlı çelik kullanıyoruz. Islahlı olmasının sebebi de içerisi tok, dışı da sert oluyor ve bu şekilde ön dişlerin veyahut da arkadaki herhangi bir dişin kırılmasını, eğilmesini önlüyoruz. Yani sağlamlığı 10 yıl garantili.
Sağlam diyorsun yani.
Arkada da gördüğünüz gibi 10 yıl garantili.
10 yıl mı?
Bu ekipman,
Lan 10 yıl garanti kimse vermiyor. Sen ne yaptın?
yani ben kendimden daha çok ekipmanıma güvendiğim için 10 yıl veriyorum. Evet.
Hem de bu ürünü.
Evet, bu ekipmanıma ben 10 yıl garanti veriyorum.
Bu taş toprak bu. Sen bunu nasıl veriyorsun bunu?
Hiç önemli değil. Getirsin yenisini, dişini, tabanını, herhangi bir parçası ne olursa olsun değiştirmeye hazırız ve öyle de devam ediyor. Bunu biz yeni başlamadık. Yıllardır satıyoruz zaten. Şimdi sadece bölgesel anlamda tanıtmaya, açılmaya başladık.
Bu fuara ilk defa mı geldiniz?
Evet, Akşehir Fuarı'na ilk defa geldik. Fuar alanında da ilk defa bir fuara gidiyoruz biz. İlk fuarımız bu.
Yani hem şahsen hem ürün olarak.
Evet, hem şahsen hem de ürün olarak ilk fuarımız.
Vay. İyi bir tecrübeymiş yani.
Teşekkür ederim. Daha önce de gitmek isterdik, nasip olsun isterdik ama bugüne nasipmiş.
Ama büyük cesaret ya. Hem şahsen hem ürün olarak ona tebrik ediyorum yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki bir şeyi merak ediyorum. Ben makineci değilim. O yüzden sorum yanlışsa lütfen beni kimse yadırgamasın.
Aha. Yok, estağfurullah.
Sen mühendissin ya, kendi elinle yapıyorsun ya bu işi.
Evet, buyurun.
Eminim bu ürünü yapan birçok insan var. Hem Çeltik hem Konya'da.
Tabii, tabii.
Bu üründe senin farklı yaptığın dokunuş nedir?
Benim farklı yaptığım dokunuş malzemenin kalitesini, yani kimyevi olarak birçok metal veyahut da demir türü var diyelim. Ben kimyasal olarak en uygun demir türünü seçtim. Anlatabildim mi? Yani baktığınızda bilen olsun bilmeyen olsun bir malzemenin içeriğini bilmeyebilir. Ama sertliğini veyahut da bunun darbe dayanımını, bu gibi mekanik testleri uygun olan ürünü seçmekte ben iyi olduğumu düşünüyorum. Bir kimya mühendisi olarak benim...
Demirde iyiyim diyorsun yani.
Hayır, ben bir kimya mühendisi olarak malzemenin içeriğini seçmekte iyiyim. Demirin iyisini de seçmekte iyiyim demek istiyorum. İşte pistonun da iyisini, hortumun da iyisini, malzemeyi seçmekte iyiyim.
Evet, onu dedim.
Anlatabiliyor muyum? O konuda
Zaten yapmayı da iyi biliyoruz diyorsun.
ya, yok estağfurullah öyle demeyelim ama kimseyi mağdur etmiyoruz. Kullanan şu ana kadar Allah'a şükür hiçbir müşterimiz bize geri getirmedi malımızı.
Bu ürün ne zaman ve nerede kullanılıyor ve ne etki veriyor toprağa ve çiftçiye?
Özellikle hasat yapıldıktan sonra tarla sürülme aşaması da tamamlandıktan sonra ekmeden önce keseklerin kırılması, aynı zamanda arkadaki çift merdane sistemiyle de aynı anda keseklerin kırıldıktan sonra da o anda keseklerin tekrar toprağın sıkıştırılmasıyla toprağın, tarlanın ekilmeye hazır hale getiriyorsunuz.
Tek iş tek.
Tek makinayla toprağınızı ekilmeye hazır hale getiriyorsunuz. Şimdi geliyor bazen çiftçiler, makineyi şöyle yapalım böyle yapalım diyor ama biz onlara karşıyız. Çünkü bizde de yıllarca değişim oldu, dönüşüm oldu. Bu sistemin dışına çıktığınızda tarlanız ya sıkışmıyor, ekime hazır hale gelmiyor ya da doğru bir kesek kırımı olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor, evet.
Kaç metre bu?
Bunun çalışma boyu 5 metre.
Tabii 4 metre çalışma boyu, yani dıştan dışa ölçüsü 5 metre, 4 metre ve 3,5 metre olarak 3 kalem daha ürünümüz var, modelimiz var.
Taşıma boyu? Kaç beygir taşıyor bunu?
Yaklaşık 120, 115, 120 beygir ve üzeri traktörler için bu ürünümüzü veriyoruz.
Daha ufaklar da vardı mesela.
Daha ufakları da var. Burada arkadaki de onun iki küçüğü oluyor.
Gel.
3,5 metre.
Ha, onun küçük, sadece küçülmüş hali.
Evet, evet. Yaklaşık olarak çift çeker traktörlerde 70 beygir ve üzeri modellerde de bunu kullanmalarını tavsiye ediyoruz. 90-95 beygire kadar. Bir modelimiz daha var. Onu da getirmedik ama alanımız dar olduğu için o da mevcut. Onu da 90 ile 110 beygir arasında sunuyoruz.
Yani 70 ile 120 arasında değişebiliyor.
Evet, 4 metre olarak evet çalışma, bunu şöyle düşünebilirsiniz. Alaboranın yerine kullanılan bir ekipman ve tarlada ikinci vitesiyle yaklaşık olarak saatte 9-10, 11-12 kilometre hızlarda çok hızlı bir şekilde işinizi hem süre olarak hem yakıt olarak hem de kullanılan ekipmanı da azaltarak en verimli şekilde optimum diyelim. En optimum şartlarda tarlanızı hazırlamanıza yardımcı oluyoruz.
Olur. Geri kalan ürünlerin tamamı römork tarzında.
Evet, evet bunlar da yarı römork olarak biliniyor.
Çeki. Onlar nedir? Niye bu ne kadar fazla bu?
Türkiye'de çok yaygın değil. Ancak özellikle Avrupa ülkelerde çok sıklıkla kullanılıyor. Araç arkasında kullanımına tasarladık. Bunlarda torsiyonlu süspansiyonlar kullanıyoruz. Galvaniz saç kullanıyoruz. Boya asla kullanmıyoruz. Galvaniz sacıyla da küflenme, paslanma yapmıyor. Tamamı tasarımı kendimize ait. Üretimini de kendimiz yapıyoruz. Her şeyle biz ilgileniyoruz.
Nerede kullanılıyor? Çok alan var ama hani sen say bak.
Mesela örnek olarak bahçenizde biraz otunuz var, getirmek istiyorsunuz. Küçük bir kuzunuz var, getirmek istiyorsunuz. Bir yere götürmek istiyorsunuz. Veyahut da biraz domates topladınız, taşımak istiyorsunuz. Hiç önemli değil. Evinizde küçük bir koltuk, kanepe, uzun bir malzeme var. Aracınızla, kendi şahsi aracınıza herhangi bir şey temas etmeden bunun içerisine, bu makinelerin içerisine uygun olanını yüklediğinizde istediğiniz yere yolculuğa çıkabilirsiniz. Özellikle toplu çalışan taşeron firmalarda mesela 4-5 arkadaş veyahut da 4-5 kişilik bir ekip çalışmaya giderken bu aracı ekipman ve tesisat aracı olarak kullanabilirler. Kendi araçlarını batırmak yerine onların yıpranmasını önlemek amacıyla bu araçları çok rahatlıkla kullanabilirler.
Aslında karavan hobiciler için de iş yapar mı diye bak düşündüm.
Tabii ki yapabilir ama bizim hitap ettiğimiz sektör tarım sektörü. Biz alanımızın dışında fazla gezmek istemeyiz. Sadece biraz genişletiyoruz. Yavaş yavaş genişletmeye çalışıyoruz. Biz çiftçilere yönelik bir yarı römork yaptık. Tabii ki karavancılar da bu modelleri kullanabilir. Yani av köpeğini de taşımak isteyen var. Bir gün iki gün tatile gitmek isteyen de var. Ama bizim hedefimiz çiftçilik. Konumuz çiftçilik. O yüzden tarım fuarında gelmelerini getirmeyi biz de istedik ve
Peki siz Çeltik deyince, Çeltik benim aklımda küçük bir yer gibi geliyor ama belli ki ekip ve ruh Hayal biraz büyük.
evet.
Bana biraz hayalden bahset.
Ticari yani firma olarak mı yoksa İkisi de.
İkisi de.
Yani şu anki kısa vadedeki hayalim her yıl yeni bir ürünün Ar-Ge'sini yapmak, lansmanını yapmak.
Lansmanını yapın.
Bu lansmandan kastım satışına çıkarmak değil de insanları farklı bir ürünle, farklı bir teknolojiyle tanıştırmak. Ama bu ürünün Ar-Ge'sinin tamamıyla kendimiz yapmak istiyorum. Kendimiz yapmamızı istiyoruz. Onun dışında da bir kadro kurmak istiyorum ben. Ar-Ge kadrosu yani benimle birlikte yani konuşmadan anlaşabileceğim, ne yapmaya çalıştığımı fark <laughs> edebilen bir kadro.
Wow. Ruhunu sezen.
Evet, öyle bir kadro kurmak istiyorum. Uzun vadedeki planımda ben değil, benden birkaç nesil sonrasına kalacak bir iş kalsın ve onlar da bu sistemin içerisinde rahatlıkla çalışabilecek bir aile veyahut da geniş aile yaratmak istiyorum.
Bu hayal seni Çeltik'in dışına atması gerekiyor.
Tabii ki ama orası da benim yaşadığım yer.
Olsun.
Orada da üretime asla üretimi orada bırakmak istemem.
Doyduğun yer sen daha.
Bir miktarda olsa Çeltik'te en azından bir parça ekipman da olsa, bir ekipmanın bir parçası da olsa veyahut da bir ekipman da olsa Çeltik'te üretim asla durmaz. Ben sadece başka bir yere yeni bir tesis veyahut da yeni bir yapılanmaya giderim. Ama Çeltik'teki anahtarımı, kontağımı asla kapatmak istemem.
O zaman sen yakında ya Akşehir'e, ya Eskişehir veya Konya'ya gidersin gibi geliyor bana.
Umarım inşallah olur diye düşünüyoruz. Hedefimiz şu an için Eskişehir bölgesi. Bakalım şu an için bu kadar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Senin hayalin ne? Evet.
Yani hayalim önümüzdeki zamanda Türkiye'deki insanların, genel olarak çiftçilerin yapmış oldukları işleri en doğru şekilde, en verimli şekilde yapmaları için elimden gelen bütün gayreti göstererek bunu yaşadığım coğrafya dahil olmak üzere tüm çiftçilere göstermek olacaktır.
Ramazan, gel böyle. Normalde ben böyle gençleri bu tür programlara almıyorum eğer firma yetkilisi değilse, ama Ramazan'ı aldım. Ramazan Sevinç. Niye aldım biliyor musunuz? Ben bu firmayla açık söylemem gerekirse Instagram aracılığıyla tanıştım. Beni takibe aldı Kökten ve aldıktan 2 dakika sonra da ben yazdım fuara geliyor musunuz diye. O da geliyor dedi. Ben size uğrayacağım dedim. O da bekleriz dedi ama kim olduğunu bilmiyor. O sadece Mehmet Öztürk olarak biliyordu ama ben böyle ünlü bir adam olduğumu <laughs> bilmiyordu muhtemelen. Sosyal medya yapıyor bu arkadaşımız. Tanıyalım seni biraz Ramazan.
Ben Ramazan. Ben sosyal medyada daha geliştirici şeyler yapmaya çalışıyorum. O yüzden sizin de dikkatinizi çekmiştir. Her zaman herkesin yaptığını yapmaya gerek yok. Ben biraz değişiklik olması.
Tıpkı ürünler gibi diyorsun yani. He?
Evet.
Vay be.
Bir amacımız o.
Seni buraya kim aldı işe?
Arif abinin yanındayım ben.
Sen Çeltikli misin?
Aha. Evet, ben de Çeltikliyim.
Ha, daha önce tanışıyor muydun yoksa sonradan mı tanıştın?
Akrabalığımız oluyor.
Sen normalde ne iş yapıyorsun?
Ben şu an okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Manisa'da okuyorum bilgisayar üzerine.
Sosyal medyada yapıyorsun.
Evet. Bu sosyal medyayla içli dışlıyım biraz.
Başka firmalar yapıyor musun veya sadece kendi bu firma yapıyorsun?
Yok, sadece bu firmaya. Evet.
Tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Tüm logo tasarımları, giydirmeler, afişler, her şey Ramazan'ın tasarımıdır.
Teşekkür ederim. Öyle mi?
Evet, sosyal medyanın da yönetimi de ona ait. Herhangi bir müdahalede bulunmuyoruz. Paylaşımları da kendisi karar veriyor. Biraz onu bu konuda özgür bırakıyoruz. O da bizi sağ olsun utandırmıyor.
Tamam, şimdi bundan sonra sana bir öneride bulunuyorum.
Seviniyoruz.
Benim yaptığım gibi bundan sonra dönem dönem beyefendi, dönem dönem bu beyefendi. Çünkü bunların yüzleri güven veren yüzler. Bir de işi biliyorlar. Yani öyle pazarlamacı değiller yani. Ruhtan konuşuyorlar. Onların ruhu da satışa destek verir diye düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim abiciğim.
Sağ olun.
Sağ olasın arkadaşlar.
Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, ben bu ekibi izleyeceğimi düşünüyorum. Tabii Allah izin verirse, onlar kabul ederse ve kanalda okey ederse ben bu ekibin geleceğini görmek istiyorum ve umduğumdan daha fazla hızlı ilerleyecekler diye düşünüyorum.